Ülkemin güzel insanları. Arkamızda 1.3 Fiat Fiorino var. Yüksek hararetten araba conta yakmış. İnşallah piston eritmemiştir. Şurada mı patlamış hortum? Nerede patlamış abisi?
EGR hortumu
EGR'nin hortumu mu?
Aşağıdaki
Tamam. Enjektörleri söktük. Allah'tan iyi çıktı. Rahat. Ön tarafı dağıtıyoruz. Zincir kapağı mecburen sökülüyor. Üst kapak derken silindir kapağını alacağız Allah'ın izniyle. Tek temennim pistonlar erimemiş olsun. Conta yanmış ama pistonlar erimemiş olsun inşallah. Zincirli motorlarda silindir kapağını sökmek çok zahmetli arkadaşlar. Yani bayağı bir yerler sökülüyor. Söktüğünüzde zincir eğer çok boşluk yapmışsa yenisi takılıyor. Yakın tarihte değişmişse gergisi kurtarılıyor, eskisini takılıyor. Evet, bayağı bir zahmetli oluyor arkadaşlar. Kaldır bakayım Hamid hocam. Yardım et. İki kişi kaldırın.
Turbo cıvata.
Turbonun cıvatasını söktün değil mi?
Söktüm, saplama var işte burada.
Ha, turbonun saplaması sıkıyor.
Evet.
Biraz karşılıklı yaparsanız çıkar. Elini araya sokma ama. Elini araya sıkıştırma. Gözünü seveyim, elinize ayağınıza dikkat ha. Aman ha. Bez getir oraya. <coughs> Ya Allah dediğiniz zaman çıkar abisi.
Bu hortum var.
Unuttuğunuz bir şey mi var? Düz tornavida mı lazım?
Yok. Hortum çıkardım. Hortum şey. Bir tane daha var. Kaliper hortum var Mehmet.
Az kaldır bakayım biraz.
Biraz kaldır. Bu patlamış.
Conta mı patlak?
Yok, şey.
He, arkadaşlar. Şimdi kapağın altından gösteriyorum. Bu hortum patladığı için conta yakmış. Susuz kalmış. Elini çek bakayım Şakiro. Bir daha oynat. Evet. Onu sökün abisi. Conta ortadan yanmış da. Biraz pistonu çizmiş mi, çizmemiş mi? Üçünü de arasından yakmış ya. Simsiyah olmuş.
Allah'a emanet, güle güle, yolun açık olsun. 8 lokma var mı orada Şakir, Hamido? 8 abisi. Euro 4'lerde 8. Yeni kasalarda Euro 5, Euro 6'larda 9. Normalde pat diye kırılıyor ya bunlar. Evet. Evet, 22 uzun lokma da olur. 22 uzun lokma da olur. Getir 22 uzun lokma.
Selamünaleyküm abi.
Dışarıda. Şakir, tabancayı bozma yavrum ha. Gevşemediği zaman sana zahmet bir şey yap. Egere o. Bir üçlerin egereleri böyle arkadaşlar. Elektronik kısmı, su geçen kısmı. Heh. Çıkar bunu. Gücünü uzun kol alıyor. Uzun kolu çıkar. Getir kuvvetli kol.
Bu bir tabanca getirmiyor.
Başka ne kaldı? Bu çıkmıyor mu? Bas şunu ya. Bas çıksın, boş ver. Toplarız sonra canım benim. Hamido'ya bak ya. Dağların aslanı Hamido. Dağların aslanı Hamido. Söktüm Hamido. He bak gördün mü Hamido? Niye çile çekiyoruz ki biz? Ne olmuş? Hamido kurban olduğum ne olmuş lan bu? <laughs> Ay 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 ay. Ay Hamido ay. Ne olmuş lan buna?
Hep kapattı usta.
Ülkemin güzel Hamido'su. Delik tamamen kapalı mı?
Evet.
Bunu pırıl pırıl yıkayalım, olur mu Hamido?
Olur.
Getir şarkı.
1, 2, 3, 4, 5. Balata vermemişler mi Kemal? Ya tamam da ben kendim aradım yani. Aradım. Hamido şu bayağı kötü olmuştu.
Evet.
Silindir kapağımız revize edildi. Opar, elleme, kopar. Eskiden çıraklık yıllarımızda derdik ki opar, elleme, kopar. Yani nazik derdik. Vay be. Opar, elleme, kopar contamızı takmış bulunmaktayız. Kapağımızı yerine oturtturacağız. Yukarıdan bir drone'layım size. Drone, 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 drone. Oturtturalım mı?
Evet.
Çürümüş olan hortumumuzu değiştirdik. Yeni kelepçeler taktık. Arka tarafa denk geldiği için yeri çok zor.
Evet.
Turbonun civata deliklerini karıştır.
Tamam şuraya bak.
O niye öyle oldu Şakir?
Aha. Şunu. Çakar.
Kapağı oturtursanız sonra o girmez mi o?
Yok olsa o hortum çıkar, çıkar orası işte. Tamam.
Hı.
Biraz çevir.
Turbonun deliklerini karşılat.
Olmadı. Oturmadı ki yani. Ha.
Oturuyor mu?
Evet.
Yavaş yavaş bak, turbonun deliklerini girdi. Heh. Heh, kurban oldum ha. Getir Hamido. <coughs> Tekrar bakalım kayan var mı? Yok. Bayanlar baylar merdivenden kayanlar.
Şuradaki düzlük de önemli. Ona iyi bakılması lazım. Motorumuz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Zincirimizin eskisini deneyeceğiz arkadaşlar. Yağ kapak contasını değişeceğiz ama zincirin eskisini deneyeceğiz. Neden? Gergilerde en ufak aşınma yok. Zinciri de sökerken çok kötü görmedik. Deneyeceğiz. Yeni gibi durursa eskisini takacağız. Yağ pompa contamızı taktık arkadaşlar. Temizliklerimizi yaptık. Zincir çok az bıraktı arkadaşlar. Demek ki yeni takılmış zamanında. Eski zincirine tekrardan taktık. Allah'ın izniyle ön kapağımızı takıp ondan sonra son rötuşlar marşa basacağız. Hamido bitti ha? Maşallah şişirme de yok. Tiner mi sıktınız? Ne yaptınız lan buna? İyice bir hava tutun, kurulayın. Ondan sonra maliyetini açıklayalım bunu. Saat gibi çalışıyor değil mi maşallah? Yüksek hararetten istop etmişti arkadaşlar bu araba. 1.3 Fiat Fiorino'muzun balata spreyi, silindir kapak contası, rektifiye işçiliği, yağ pompa contası, silindir kapak testi, ondan sonra sibop lastikleri, ısıtma bujisi, kelepçesiydi, patlayan hortumuydu, sıvı contasıydı. Hepsi ülkemin güzel insanları 4180 lira tuttu. 180 lira iskonto yaptık. 4000 lira, 200 dolar, 1300 lira da para verdi. 4000 lira karşılığı saydık. Arabamızı teslim ettik arkadaşlar. Enjektörleri makineye bağladılar. Bir temizleme, bir pul falan taktılar. 150 lira yazmışlar.
2500 lira işçilik yazdık. Çok eleştiri olabilir. Ben toplamına bakarım. Toplamında ben bu arabadan 4000 lira mı almışım? 4000 lira almışım. Bu işleme 8-10 lira para çıkaran insanlar var. Sakın ola kazık olarak düşünmeyin. Emeğine, ustanın alın terine, gözünüzün yaşına bakmadan ödeme yapın. Yeter ki sizi kazıklamasın. Yeter ki 3'ü 5 yazmasın. Yeter ki o listede yazılmayan parçalar, arabana takılmayan parçalar o listede olmasın. Ne takıldıysa o olsun.